Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugünkü videomuzda Swarm Token ve aynı zamanda Efinity'nin tahtasının açılmasını konuşacağız. Biliyorsunuz CoinList'te önümüzdeki hafta satışa çıkıyorlar. Yani elimize gelen coinleri, ön satıştan aldığımız coinleri satımını yapabileceğiz. Aynı zamanda alış da yapabilecek arkadaşlar. İsteyenler bunun değerlendirmesini yapacağız. Ne kadardan çıkar, hangi fiyattan çıkar, bizim stratejimizin ne olması lazım, ben ne yapacağım? Bunlardan detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Aynı zamanda iki tane ön satıştan da bahsedeceğim bunun yanı sıra. O nedenle videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Aramıza yeni katılan arkadaşlar için kısaca bahsetmemiz gerekirse CoinList borsası bildiğiniz gibi Amerika tabanlı bir borsa ve oldukça yüksek potansiyelli ön satışlar oluyor. Neyle başladı? Bu rally ile başladı. Casper vardı, Flow vardı geçen sene. Oldukça yüksek getiriler elde etti. Bu sene de Clover olsun, Covalent olsun, Swarm olsun, Efinity olsun böyle güzel ön satışları, yüksek potansiyelli ön satışların yapıldığı bir site. Şimdi bu videomuzda ne yapacağız arkadaşlar? Ben size önceki ön satışlardaki datayı topladım. Yani önceki ön satışlar neyden alındı? E, pump sırasında, yani ilk satışı tahtası açıldığında nereye zıpladı? Daha sonra nereye indi ve sabite bağladı? Bunları göstereceğim. Ve o datalar ışığında ve aynı zamanda şu anki piyasanın e, koşulları durumunda benim beklentim ne? Onlardan bahsedeceğim. Daha sonra da ben elimdeki coinleri nasıl değerlendiririm? Yani Efinity var elimde, onu ne yapacağım? Swarm yok ama olsaydı ne yapardım? Bunlara detaylı bir şekilde birlikte bakacağız. Biliyorsunuz Swarm'ın da geçtiğimiz haftalarda ön satış oldu. Ben alamadım ama alan arkadaşlar vardı. Ekip opsiyon bir ve opsiyon iki yapmıştı ama opsiyon ikiye kalmamıştı. Çünkü opsiyon birde tokenlar bitmişti. Burada bir nokta doksan iki dolardan satılmıştı. E, minimum yüz dolar, maksimum beş yüz dolar alma limiti vardı. Dediği gibi burada Ağustos iki veya civarında coinlerin cüzdana geleceğinden bahsetti. Henüz tam bir saat yok arkadaşlar ne zaman coinlerin geleceğini. Sadece CoinList dedi ki önümüzdeki hafta içerisinde Efinity ve Swarm'lar cüzdanlara gelecek ve tahtası, yani alım satımı CoinList'te açılacak dendi. Şimdi Efinity'ye geldiğimizde de yirmi dört Haziran'da katıldığımız ve benim alabildiğim bir projeydi biliyorsunuz. Efinity'nin arkasında da Enjin ekibi var. Bir N F T projesi. Burada da gene minimum yüz dolar, maksimum beş yüz dolarlık bir alım şansı vardı. Fiyat da sıfır nokta iki dolardı arkadaşlar. Buradaki şöyle bir fark var. Ağustos dört civarında coinlerin cüzdana geleceği ama dokuz taksite bölünmüş şekilde coinler cüzdana geleceğinden bahsetti. Sizin için özet yaptım. Teker teker arkadaşlar her I C O'yu değerlendirdim. Nereye geldi? Uzaya mı gitti? Nereye zıpladı? E, daha sonra nereye düştü ya da düşmedi? Buna yakından birlikte bakacağız. Biliyorsunuz Casper Labs birçok arkadaşımızın CoinList'i tanıdığı bir ön satıştı. Ve Casper Labs ne oldu arkadaşlar? İlk I C O fiyatı sıfır nokta sıfır on beş dolardı. İlk pump anında bir nokta üç dolar. Bu arada arkadaşlar bu rakamlar, yani şu I C O fiyatı, ilk pump ve şu anki fiyat dolar cinsinden, ben kalabalık olmasın diye tabloya yazmadım. Ama Casper işte dediğimiz gibi sıfır nokta sıfır on beş dolardan çıktı. İlk pump'ta bir nokta üç dolara çıktı.
Bu da seksen yedi kat yaptı arkadaşlar. seksen yedi kata çıktığından bahsedelim. Şu anki fiyatı sıfır nokta sıfır yedi dolar, yani yedi sent. Bu da I C O fiyatının beş katı yapıyor. Dolar cinsinden olduğu için gayet güzel kazançlar. Ama Casper ilk çıktığında piyasa çok iyiydi. Ondan ilk pump'ta bayağı yukarılara çıktı. Şu an piyasa biraz daha aşağı indiği için beş x gene bereket versin demek lazım. Çok ön satış ilk çıktığında çok yüksek seviyelere çıktı. Yani çok pumplar yaptı. Çünkü o zaman borsada çok para vardı. Borsa iyi gidiyordu. Şu an gene yavaş yavaş kıpırdanmaya başladı. Çünkü Amerika'daki fonlar Bitcoin ve Ethereum almaya başladılar. O nedenle gördüğünüz gibi piyasanın rüzgarı geçtiğimiz bir iki günde biraz olumluya döndü. Bakalım bu bizi nereye götürecek? Yani ön satış önümüzdeki hafta piyasaya çıkacak ön satışlarda bu bir artı olabilir. Yani piyasaya daha fazla para girip istek olabilir. Bu şekilde, e, pumplar biraz daha yüksek olabilir ve daha sonra stabile bağlayacağı, yani sabite ineceği miktar biraz daha yüksekte olabilir. Şimdi diğer, e, coin'imiz Mina protokolüydü. Bu da oldukça, e, popüler oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz sıraya girdik, canlı yayınlar yaptık. Ben gene alamadım. Ama alan arkadaşlarımız oldu. Umuyorum güzel kazançlar elde etmişlerdir ya da edeceklerdir. Mina'ya baktığımızda da I C O fiyatı, yani CoinList'teki alım fiyatı, ön satış fiyatı sıfır nokta yirmi beş dolardı. İlk pump'ta sekiz dolara çıktı, yani otuz iki kat yaptı arkadaşlar. Şu anki fiyatı bir nokta elli dokuz dolar. Bu da altı kat yapıyor. Yine bereket versin demek lazım. Ama benim için Casper ve Mina ön satıştan alsaydım büyük bir çoğunluğunu elimde tutuyor olurdum uzun vadeli güzel projeler olduğu için. Her ne kadar altı x kısa vadede çok büyük para olsa da ben uzun vadede tutmayı düşünürdüm. Şimdi diğer bir ön satışımız neydi? Clover Finance. Biliyorsunuz ben Clover Finance'dan alabilmiştim. bin dolar civarında alabilmiştim ve canlı yayın açmıştık. Canlı yayında alabilmiştim arkadaşlar. O videoyu da izlemediyseniz sağ üstte bırakıyorum. Orada CoinList sistemine girip nasıl adım adım Clover Finance aldım onu göstermiştim. Onu da sağ üstteki videodan izleyebilirsiniz. Clover'ın da ön satış fiyatı sıfır nokta iki dolardan almıştık. Pump sırasında on katına çıktı. iki nokta sıfır sekiz dolara çıktı. Şu anki fiyatı bir nokta on dokuz. Diyeceksiniz hocam, e, Clover gayet iyi tutunmuş. altı x'ler. Biliyorsunuz ekip gecikti listelemelerde. Diyeceksiniz neden, nasıl oldu bu Clover? Arkadaşlar bir günde iki tane bomba patlattı. İyi yönde bomba yani. Hem O K X'e listelendi hem Binance'e listelendi. İnanılmaz. E, yani durdular durdular turnayı gözünden vurdular. E, Clover tutan arkadaşlar da mutlu olmuştur bu nedenle. Şimdi diğer bir ön satışımız neydi? Covalent'ti. Gene CoinList'te olan, gene girdiğimiz, canlı yayın açtığımız, birçok arkadaşımızın alabildiği bir satıştı. Covalent de güzel proje olduğuna inanıyorum. Sadece piyasaya çıkış zamanı biraz tersti arkadaşlar. Çünkü piyasadan çökme sırasında çıktı. Ön satış fiyatı sıfır nokta yirmi beş dolardı. İlk pump'ta bir nokta on iki dolara çıktı. Yani dört x yaptı. Şu anki fiyatı sıfır nokta kırk bir dolar ve şu an iki x. Yani gördüğünüz gibi çıkış zamanı biraz ters olduğu için Covalent biraz terste kaldı. O nedenle, e, Covalent tutan arkadaşlar daha uzun vadeli tutmayı değerlendirebilir. Bir sonraki boğada gene Covalent'in güzel yerlere çıkacağını düşünüyorum ben. Tabii ki bu videoda bahsettiğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil, finansal bir tavsiye değil arkadaşlar. Bunu da hatırlatalım. Centrifuge'un da ekibi iyi, projesi iyi, teknolojisi iyi. Ama çıkış zamanı arkadaşlar ters olduğu için gördüğünüz gibi ilk pump'ta iki kat yapabildi. I C O, yani ön satış fiyatı sıfır nokta otuz sekiz dolardı. Pump'ta iki kat yapabildi. Şu anki fiyatı sıfır nokta seksen beş. O nedenle arkadaşlar coin'in ne zaman piyasaya çıkacağı da önemli.
Yani hem e, Centrifuge hem Covalent biraz ters zamanda piyasaya çıktı. Yani onun için belki Clover ekibinin yaptığı belki biraz zekiceydi eğer bunu bilinçli yaptılarsa. Çünkü ben de daha öncesinde zaten birçok arkadaş soruyordu. Hocam Clover ne oldu? Ekip kaçtı mı? Scam mi? Ben de hep diyordum belki piyasa kötü diye erteliyordur ekip. Bence iyi yaptı Clover ekibi. Yani zeki çıktı. Hem ertelediler hem de o sırayı çok iyi değerlendirmişler. Hem O K X hem Binance listelenmesini getirdiler. Şimdi bu geçmişteki projelerde arkadaşlar. Geçmişteki projelere göre şimdi ne yapacağız? Gelecekte tahtası açılacak. Yani Efinity ve Swarm'un fiyat tahminini yapacağız. Tabii ki tahmin. Yani önceki datalara bakarak yapacağız. Geçmiş datalara bakarak, geçmiş verilere bakarak yapacağız. Onun için tamamen kendi tahminim. Kendinize fikir üretebilirsiniz. Kendi stratejinize göre bakabilirsiniz. Buna geçmeden önce geçtiğimiz günlerde video yapmıştım arkadaşlar. Crystal Wallet. Bu Crystal Wallet nedir? Bir borsa ve kripto cüzdan token'ı ve bu token'ın ön satışı yapılacak. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz boğada, geçtiğimiz aylarda yani borsa tokenları ve wallet tokenları, işte e, Trust Wallet'ın T W T token'ı olsun, işte Binance olsun, Huobi'nin token'ı olsun, M X C'nin token'ı olsun. Hepsi oldukça yüksek artışlar yaptı. İşte yüz x yaptı, iki yüz x yaptı. Crystal Wallet'ı inceledim ben de. Bu Crystal Wallet'ın yapmak istediği şey de şu arkadaşlar. Birçok tabanda işte Solana olsun, Binance Smart Chain olsun, Ethereum olsun, Ripple olsun hepsini tek cüzdana topluyor. Bunu yapabilirlerse çok iyi olur. Üstüne bir de borsa getiriyor ve bu borsayı getirince ne oluyor? Siz e, Binance Smart Chain ağındaki bir şeyi Tron ağına, Tron ağındaki bir şeyi Ethereum ağına, Ethereum ağındaki bir şeyi de Solana ağındaki bir token'la değiştirebiliyorsunuz anında. Swap edebiliyorsunuz yani. Gidip tokenları şu an MetaMask'i mesela gidip Uniswap'a ya da başka bir borsaya ya da işte PancakeSwap'a bağlıyoruz ya, buna bağlamamıza gerek kalmayacak. Ya da Trust Wallet'tan coin'leri işte bir borsaya atmamız gerekiyor. Atıyorum Binance atmamız gerekiyor ki oradan değiştirebilelim. Bunları yapmamıza gerek kalmayacak. Bunun üstüne arkadaşlar aynı zamanda Google Play'de, App Store'da ve Android'de şu andan uygulamaları hazır. Yani ekip oldukça iyi hazırlamış ve kendileri CertiK auditini geçmiş, yani denetlemesini geçmiş. Daha ön satış başlamadan bunu yapmış arkadaşlar. üç aşamada ön satış yapacaklarından bahsetmişler. İlk aşamada doksan sekiz milyon token, ikinci aşamada yüz kırk yedi milyon token, üçüncü aşamada yüz kırk yedi milyon token. Piyasayla partnerlik yaptığında ön satışta kırk dokuz milyon olacak. Tabi burada fiyat gitgide artıyor. yirmi beş cent, otuz cent, otuz sekiz cent ve elli cent olarak artıyor. Yani çok büyük artışlar değil ama neden erken aşamada girmeyelim? Biliyorsunuz Student Coin'de, M T O'da, Flowcom'da ve benzeri projelerde bizim hep ekiplere eleştirdiğimiz nokta neydi? Bütün coin'leri açıyorsunuz ve coin'ler açılınca fiyat inanılmaz dump yiyor ve piyasadaki fiyat ön satışlardan daha düşük duruma geliyor. Bunun nedeni de aslında piyasanın kötü olması şu an, yani paranın piyasaya girmemesinden dolayıydı. Ama bu ekip onda güzel bir çözüm getiriyor. Birinci fazda, ikinci fazda, üçüncü fazda girmeniz fark etmiyor. Her türlü tokenlarınız locked geliyor. Yani birinci fazda girerseniz birinci faz bittikten sonraki her hafta size yüzde bir token veriyor. İkinci faza girdiğinizde ikinci faz bittikten sonra size haftalık yüzde bir token veriyor. Üçüncü faz diyor. Üçüncü faz bittikten sonra tabii biraz geç biteceği için üçüncü faz her hafta, yani üçüncü faz bittikten sonraki her hafta size yüzde beş token veriyor. Bu şekilde ekip aslında listeleme geldiğinde dump yemesini engellemeye çalışıyor. Ekibin tahmini üç fazın Kasım ortasına Kasım sonuna kadar devam etmesi ve borsa listelemesinin Aralık ortası ya da Ocak başı gibi gelmesi. O nedenle biz aslında ne kadar erken bu ön satışa girersek o kadar iyi. Bu ön satış da arkadaşlar çarşamba akşam başlıyor. Yine ön satış konusunda size bir video çekip hatırlatacağım. Ama şimdiden yerinizi almak istiyorsanız videonun altındaki linkten kayıt olabilirsiniz ve hazır bir şekilde bekleyebilirsiniz. Ön satış başladığında da girip e, alımınızı yapabilirsiniz. Gene bu konuyla ilgili değerlendirme videosunu, daha geniş bir değerlendirme videosu çekmiştik arkadaşlar. Crystal Wallet nedir?
MetaMask'e, Trust Wallet'a ve benzeri teknolojilere göre nasıl bir çözüm getiriyor? Daha farklı vektörlerden, daha farklı açılardan incelediğimiz bir değerlendirme inceleme videosu çekmiştim. Onu da sağ üstte bırakıyorum. Mutlaka onu da bu ön satışa girmek istiyorsanız izleyin arkadaşlar. Ve bununla birlikte tekrar konumuza geri dönelim. Ne demiştik? Geçmiş dataya bakacağız. Efinity ve Swarm'u tahmin etmeye çalışacağız. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Casper ve Mina piyasa daha yüksekken dedikleri için oldukça yüksek getiriler elde ettirdiler. Yani pump sırasında. Ama şu an gördüğünüz gibi biraz daha normale bağlı, beş kat altı kat. Ama Covalent ve Centrifuge biraz daha e, piyasanın kötü olduğu zamanda girdiği için şu an iki kat civarında. Tabii ki iki kat arkadaşlar dolar cinsinden kimse kimseye vermez. Yani bir bankaya gitseniz şu an dolar cinsinden işte Garanti, Akbank'a, İş Bankası'na bir yere gitseniz Q N B'ye ben dolar getirdim size deseniz size yüzde bir faiz verir senelik. Yani iki katına gelmesi için sizin onlarca sene beklemeniz gerekir. O nedenle her ne kadar Covalent ve Centrifuge beklentinin altında kalsa da gene bereket versin demek lazım ve önümüzdeki boğada olumlu yerlere geleceğini düşünüyorum. Bu arada Expert Kripto Twitter sayfasını takip etmiyorsanız buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hem videonun açıklamasına sosyal medya linklerimi bıraktım hem de gidip Expert Kripto diye Twitter'dan bulabilirsiniz. Her zaman her habere anında video çekemiyorum çünkü video çekmek yaklaşık üç dört saatimi alıyor arkadaşlar. Çekmesi, editlemesi, yüklemesi. O nedenle Twitter'dan beni takip ederseniz buradan güzel sohbet muhabbet dönüyor. Aynı zamanda da e, anında size haberleri buradan vermeye çalışıyorum. Diyelim Swarm ve Affinity'ye geçelim. Swarm ve Efinity fiyatı nereye gelir bence? Buna bakalım. Şimdi Swarm ekibi şöyle bir falso hareket yaptı. Ön satıştan sonra insanlara coinlerini dağıtmadan gitti borsalara listeledi arkadaşlar Swarm'ı. Yani Gate nokta i o, O K X, E-Bank ve Uniswap'a listelediler. Yani bu biraz hoş değil arkadaşlar. Yani siz birilerine ön satıştan coin satıyorsunuz. Onlara da kilitli veriyorsunuz. Daha dağıtmıyorsunuz bile. Daha sonra kendiniz gidip borsaya listeliyorsunuz. Yani ben çok e, doğru gelmedi bu hareket. Çünkü bunu daha önceden söylemediler. Yani söyleselerdi arkadaşlar ön satıştan alın siz ama biz gidip bir yere listeleyeceğiz. O zaman mantıklı. Ama e, böyle yapmadıkları için hoş değil. Neyse şu anki fiyatı sekiz nokta yetmiş dört. Arzı da arkadaşlar yarısı piyasada. Geri kalan yarısı da büyük olasılıkla CoinList'te dağıtılacak. altmış dokuz milyon dolaşımda, yüz yirmi beşte maksimum supply'ı. Bundan da bahsedelim. Peki şu an nereye gelir arkadaşlar? I C O fiyatı yani ön satış fiyatı neydi? bir nokta doksan iki dolardı Swarm'ın. İlk pump'ta yirmi doları görmüş. Yani ben CoinMarketCap'ten baktım, işte Gate nokta i o'da listelendiğinde yirmi doları görmüş. Yani on katlık bir artış yapmış. Şu anki fiyatı sekiz yetmiş beş ve şu an beş x'te. Peki bu nereye gelir arkadaşlar? Ben bir tahmin yaptım. CoinList fiyatı çıktığında bence e, I C O fiyatının, ön satış fiyatının iki katına gelir. Yani üç seksen dörde gelir. Eylül Ekim'de de fiyat seksen sekiz civarına sabitleyeceğini düşünüyorum. Tabii ki bu benim e, datalara göre yaptığım bir tahmin. Herkes kendi tahmini kendi yapabilir ama ben bunun böyle olacağını düşünüyorum. İşte ekibin hareketini çok tutmadım arkadaşlar borsa önceden listelemesini. O nedenle ben bu coin'in yüzde ellisini satardım. Ne zaman satardım ama? Gidip beş kat yaparsa mesela on dolar olursa CoinList'e listelendiğinde satarım. Ama on dolara çıkacağını düşünmüyorum. E, on dolara çıkmazsa da satacağımı düşünmüyorum. Daha uzun vadede tutarım. Çünkü e, daha çok e, getirisi yapabilir ekip güzel yerlere gelirse. Yani ben on dolar olursa yüzde ellisini satarım dedim. iki yüz elli dolarını satarım, beş yüz dolar aldığımı düşünelim. O zaman bu beş yüz dolar ne olmuş olur? bin iki yüz elli dolar benim nakitte param olmuş olur ya da coin'im olmuş olur. Sonraki ön satışlara yatırırım. Mantığım hep bu arkadaşlar aslında benim. Ön satışlara girip içinden bir miktarı ayırıp küçük miktarı onu diğer taraflara fonlamak. Diğer ön satışları fonlamak için kullanıyorum. Kalan iki yüz elli doları da uzun vade için tutardım. Peki Affinity'ye geldiğimizde arkadaşlar Efinity sıfır nokta iki dolardan aldık. İlk pump'ta bir doları göreceğini düşünüyorum. Yani beş x yapacağını düşünüyorum.
Eylül-Ekim'de fiyatın sıfır nokta sekiz dolarlara, yani dört katına geleceğini düşünüyorum. Peki diyeceksiniz hocam siz satar mısınız Efinity? Ya ben Efinity arkadaşlar iki dolar olursa, yani on katına çıkarsa yüzde yirmisini satarım. Onu da projeye inanmadığım için değil, biraz fon yaratayım diye işte beş yüz dolarlık aldım Efinity. yüzde yirmisi yüz dolar yapıyor. yüz dolarını satarım, bin dolar giderim U S D T'ye koyarım. Daha sonraki ön satışlara girmek için kalan dört yüz doları da uzun vade şekilde cüzdanımda tutarım arkadaşlar. Ya benim yapacağım şey bu. Hem Efinity hem Swarm için de fiyat tahminlerim bu şekilde. Tabii ki, e, olabilir ya da olmayabilir ama size biraz daha geçmiş dataya, geçmiş verilere yönelik, e, nasıl baktığımı biraz daha anlatmak istedim. Tabii şu an piyasa aşağıda. Dediğim gibi son bir iki günkü hype, son bir iki günkü pozitif hava devam ederse önümüzdeki hafta listelendiklerinde güzel karlar elde edebiliriz. E, Efinity ve Swarm'dan o nedenle dikkatli bir şekilde incelememiz lazım. Ben de listelenme zamanlarını, günlerini size detaylı bir şekilde Twitter hesabımdan paylaşacağım. O nedenle Twitter'dan beni takip edin arkadaşlar. Şimdi diğer bir proje kendi sitesinden alınan Coinfluence'tı. Coinfluence'ı da arkadaşlar biz söylediğimizde daha, e, başlardaydı. Yani şu birinci fazda şu an. Birinci fazın başlarındaydı. Şu anki fiyat sıfır nokta sıfır sıfır elli altı dolar. Proje de güzel bir proje arkadaşlar. Bu projenin de getirdiği çözüm şu. Diyor ki birçok coin günümüzde kripto, e, projesi, blockchain projesi, e, başarıya ulaşamıyor, batıyor. Çünkü yeterince yatırım alamıyorlar. Yeterince influencerlara ya da işte bu, e, reklam kısmında e, çok başarılı olamıyorlar. Bu ekip de diyor ki biz bütün influencerları, reklamcıları, pazarlamacıları, yatırımcıları bir araya getireceğiz ve buradaki servisi bu Coinfluence token'la, yani C F L U token'la yapacağız diyor. Bunun da ön satışı başladı. E, bunu da arkadaşlar videonun açıklamasındaki linkten alabilirsiniz. E, ama, e, bu projeye katılmadan önce de, ön satışa katılmadan önce de mutlaka sağ üstte bıraktığım detaylı Coinfluence nedir, nasıl bir ekiptir, nasıl bir sorun çözüyordur, mutlaka sağ üstte bıraktığım videoyu da izleyin. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkürler. Gene aklınızda kalan soruları, yorumlarınızı bu videonun aşağısına bırakın. Tüm yorumlarınızı okuyorum ve elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Şimdiden hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.